Süperior mezenterik arter yani S M A sendromu nedeniyle laparoskopik duodenojejunostomi yaptığımız bir ameliyatı sizlerle paylaşmaya çalışacağız. yirmi üç yaşında bayan hasta karın ağrısı, bulantı, kusma şikayetleri son dört ayda artmış ve beş altı kilo vermiş. Endoskopisinde genişlemiş mide ve duodenum görülmüş ve bunun üzerine bize geldi hasta. Yaptığımız, e, Ö M D'sinde çok genişlemiş, aşağı doğru sarkmış bir midesi olduğunu, pasajının yavaşlamış olduğunu gördük ve bunun üzerine bu hastaya tomografisine baktığımızda midesinin, e, ve duodenum birinci, ikinci kıtasının genişlemiş olduğunu ve aynı zamanda aortomezenterik açısının burada gördüğünüz gibi, e, ve aortomezenterik mesafesinin daralmış olduğunu gördük. Burada görüyorsunuz aortomezenterik açısı belirgin şekilde on sekiz derecenin altında olduğunu görüyorsunuz. Artı buradaki aortomezenterik mesafede çok daralmış. Bunun üzerine hastaya anlatıp duodenojejunostomi ameliyatı yapmaya karar verdik. Şu an içeri girdiğimizde trokarlara girdik, pozisyonumuzu aldık ve şu anda, e, mezenterik, e, damarları gördük. Burada, e, şu anda, e, duodenum üzerinden peritonu açıyoruz. Fakat burada özellikle right kolik, e, damarlar, e, mezenterik damarlardan biraz aşağıdan çıkıyor ve o yüzden bizim, e, diseksiyon alanımızın üzerinde. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki damarsal yapıları bozmadan dikkatli bir şekilde peritonu açıp diseksiyonumuzu sürdürüyoruz. Yavaş yavaş diseksiyonumuza ilerliyoruz. Buradaki diseksiyonları yaparken olabildiğince, e, etrafa zarar vermeden yumuşak diseksiyonlarla geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda, e, özellikle right kolik yani, e, sağ kolonu besleyen damarsal yapılar duodenum üzerinden geçtiği için buraların herhangi bir şekilde kanamasına izin vermeden yavaş yavaş, e, duodenum ikinci ve üçüncü kıtanın üzerine açtık ve şu anda görüyorsunuz mezenterik damarlar da çok önümüzde direkt. Ve buradan duodenumu yavaş yavaş disek edip, e, aortadan ve vena cava'dan ayırıp, e, yavaş yavaş yukarıya doğru serbestleyip Treitz'e doğru diseksiyonumuzu sürdürüyoruz. Burada ne kadar duodenumu iyi serbestlersek, e, buradaki yapacağımız işlemlerde o kadar rahat olacağız. Bir de Treitz'i tersten bozarken, e, çok daha rahat etmemizi sağlar burada iyi bir diseksiyon yaptığımız zaman. Şu an Treitz'e doğru diseksiyonumuzu sürdürüyoruz. Burada tamamen gözeli dokulardan çalışıyoruz. Gözeli dokuları etraftaki damarsal yapılara zarar vermeden, duodenuma da zarar vermeden ince ince görüldüğü gibi, e, gözeli dokuları disek edip, e, hook'la kaldırıp kesiyoruz. İnce ince diseksiyonumuzu sürdürüyoruz. Şu anda aortu görüyorsunuz arka tarafta. Aortun üzerinden yavaş yavaş duodenumu serbestliyoruz, kaldırıyoruz yukarı doğru.
Evet, buradaki e, görüyorsunuz mezenterik damarları ve damarların e, altından çıktığını görüyorsunuz. Duodenumun, duodenum da bir miktar aşağı doğru sarkmış vaziyette. Şimdi Treitz'ı bulmaya çalışıyoruz. Treitz'ımızı bulduk. E, bu anda asistanımız kolonu yukarı doğru gerip biz de Treitz'daki jejunumu aşağı doğru çektiğimiz zaman Treitz'ı daha net görüyoruz. Şu anda Treitz'ın üzerindeki e, gözeli dokuları keserekten e, Treitz'ı bozmaya başladık. Görüldüğü gibi Treitz'ı serbestlemeye çalışıyoruz. Şu anda e, gördüğünüz gibi sağ tarafta net büyük damarsal yapılarımız var. Bunları kesinlikle e, kanatmamalıyız. Bunları e, zedelemememiz gerekiyor ve bu yüzden e, tamamen görüş altında, tamamen gözel dokular üzerinden oluşan bir diseksiyon alanı belirleyip buradan ilerlememiz gerekiyor. Her tarafımızda bayağı büyük venöz yapıların olduğunu görüyorsunuz sağımızda ve solumuzda. Bunları herhangi bir şekilde zedelemeden yavaş yavaş Treitz'ı serbestleyip duodenumu bir miktar daha aşağı çekmek istiyoruz. Böylelikle açıyı genişletmiş olacağız veyahut da buradaki vene daha geniş bir alan bırakacağımız hissiyatındayım. Bunu tabii ki ben böyle olacağını inanıyorum. Bu genel geçer kanun demek doğru olmaz şu an için. Ama ben e, özellikle S M A hastaların hepsinde Treitz'ı da bozuyorum ve olabildiğince duodenumu aşağı doğru indirmeye çalışıyorum. Şu an Treitz'ı tersten orada bir pencere açtık ve işlemimizi bitirdik. Şu an e, jejunumla duodenum arasına bir askı sütürü koyaraktan anastomoz yapacağımız, duodenojejunostom anastomozu yapacağımız alanı belirliyoruz. Şu an asistanımız bunu askıya aldı ve biz jejunumda bir pencere açaraktan staplerin gireceği bir yer açtık. Şu an duodenumda da yine aynı şekilde staplerin gireceği, ucunun gireceği bir delik açtık. Ve e, tristapler kullanıyoruz biz burada. Tristaplere daha çok güveniyorum ben. Özellikle duodenum anastomozunda riske girmek istemediğim için olabilen elimdeki en iyi malzeme neyse onu kullanmayı tercih ediyorum. Şu an e, tristapler ten kartuşla e, görüldüğü gibi yaklaşık bir elli altmış e, milimlik bir anastomoz yapmayı hedefliyoruz. Şu an her ikisi de aynı seviyeye geldi. Evet, e, staplerimizi muntazam bir şekilde ateşledik ve e, anastomozumuz yapılmış oldu. Şimdi stapler giriş deliklerini görüldüğü gibi V-Loc dikişle itinalı bir şekilde kapatmaya başlıyoruz. Burada çok kalın e, dikişler geçmemeye özen gösteriyoruz. Çok optimum e, her iki katı da içeren dikişler atmaya özen gösteriyoruz. Çünkü çok kalın dikişler atarsak buradaki anastomozumuz daralır. Ama e, yetersiz dikiş atarsak da tabii ki burada kaçak gelişme riski var. O yüzden e, optimum bir şekilde e, buradaki sütürasyonu Çok geniş zamanda düzgün bir şekilde özen göstererek yapmak gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi e, sütürümüzü yavaş yavaş alttan başlayıp yukarı doğru geliyoruz. Buradaki ilk birinci kat e, dikişimizde e, hem duodenumun hem de jejunumun e, tüm katlarını içerecek şekilde sütür ediyoruz görüldüğü gibi. Buradaki defektimiz, deliğimiz e, görüldüğü gibi bir hayli küçüldü. Ama burada e, olabildiğince e, sağlam dikişler atmamız gerekiyor. Şimdi ikinci kat dikişlere geçtik arkadaşlar. İkinci kat dikişe geçtiğimiz zaman sadece serozadan geçip e, böyle ilk katı güçlendirmeye çalışıyoruz. Ve bu işlemi yaparken de çok geniş bite'lar, çok geniş ısırıklar almamaya özen gösteriyoruz. İçerideki mukoza yapıdan geçmemeye özen gösteriyoruz. Şu an çepeçevre tüm stapler hattını da içine alacak şekilde buraya takviye sütürleri koyuyoruz V-Loc dikişimizle. Şu an göründüğü arka taraftan geçtik, öne doğru geçtik. Şu anda çepeçevre sütürasyon işlemimizi sürdürüyoruz. Bu işlemleri yaparken birinci kural çok iyi görüş altında yapmak lazım arkadaşlar. Onun için e, kesinlikle kanama veya etrafta herhangi bir salgın olmaması gerekiyor. O yüzden görüntüyü bozacak her türlü e, durumu ortadan kaldırmak gerekiyor. Artı kameranın sizi çok iyi takip etmesi gerekiyor. Çok e, kıdemli bir hemşire veya asistanın sizi takip etmesi bu ameliyat esnasında çok önemli. Çünkü e, bu açılanmalar e, ve düzgün pozisyon e, bu ameliyatta birinci olmazsa olmaz kural. O yüzden yavaş yavaş görüldüğü gibi tüm duodenumu çepeçevre takviye dikişleriyle staplerin etrafında güçlendirmiş olduk. E, stapler açığını hemen hemen üç kat dikmiş gibi oluyoruz bu şekilde. E, stapler tarafını da e, takviye sütürleriyle desteklemiş oluyoruz. Böylelikle olabilen maksimum güvenliği elde etmiş oluyoruz bu ameliyatlarda. Bunlara rağmen yine kaçak oluşabilir mi? Oluşur tabi ama biz elimizden gelen maksimum özeni gösterelim. Ondan sonra oluşacak bir şey olursa yine ona da yapacak bir şey yok. Onun da tedavisini yapacağız tabii ki. Şu an işlemimiz bitti. Burayı bir klipsle belirteçimizle koyup işlemi bitirdik. Şimdi e, mezo açıklığını da kesin kapatmamız lazım burada. Çünkü fıtık oluşuyor. Çok rahat bir şekilde tüm bağırsak içine girip tüm bağırsağı kaybedebiliriz burada. O yüzden burada fıtık oluşmasın diye mezo açıklığını da çok düzgün bir şekilde kapatmamız lazım.
Tabii ki bu mezo açıklığını kapatırken burada ciddi damarsal yapılar var. Bunlara zedelersek e, burada kanamayla uğraşırız. Ve kanamayla uğraşırken, o kanamayı durdururken de burada bağırsağı besleyen damarları zedeleriz. O nedenle burada kesinlikle kanamayı hiç istemiyoruz mezo onarımı esnasında. Şu an mezoyu da optimum şekilde kapattık. Şu an açmış olduğumuz peritonu da duodenum üzerine yatırıyoruz. Jejunumla duodenum üzerine anastomozun üstünü kapatmış oluyoruz yani. Şu an işlemimiz bitti arkadaşlar. E, diren koyuyoruz ve son kontrollerimizi yapıyoruz ve ameliyatımızı tamamlamış oluyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.